yedi yaş üzeri için uygundur. Şiddet ve olumsuz ögeler içermektedir.
Ümit Yayınları'nın sunduğu Öğretmen devam edecek.
Bir alışveriş sitesi. Uygulaması da var. İki kelime.
Yerli mi yabancı mı?
Yerli.
Hepsi burada.
Aa, bildi.
Herhalde hepsi burada işte, yerli.
Bazı şeyler değişmez. Mesela o karışık I B A N numaraları var ya, illa yanlış gönderen çıkar. Değişmez. Tam acil para göndereceksin, E F T saati geçmiştir. Değişmez. Ya da acil beklediğin E F T gönderilmiştir, hesabına düşene kadar bakar durursun. Değişmez. Mi sanıyorsun? Değişecek. Bankacılıkta büyük bir değişim başlayacak. Sınırlar kalkacak. I B A N yerine telefon numarası bile kullanılabilecek. E F T yedi yirmi dört yapılacak, dakikasında hesaba yatacak. Yapı Kredi, üstün teknolojisi ve altyapısıyla bu değişime hazır. Çok yakında.
Hanımlar, beyler, Karaca'da indirim karnavalı başladı. Sofrada göz kamaştıracak yemek takımları, kahvaltı setleri, çatal, kaşık, bıçak takımları. Mutfakta hayatımızı kolaylaştıran tencere setleri ve çaydanlıklar. Yatak odasının yıldızları, nevresim setleri, battaniyeler ve yatak örtüleri. Ve karnavalın göz bebeği yüzde elli indirim. Karaca'da Kasım ayı boyunca sürecek büyük indirim karnavalına siz de davetlisiniz. Kaçırmayın.
Patron. Metin Bey.
Ne var ya?
Yok bir şey.
Biliriz. Biz de zor açılıyorduk. Artık kolay açılıyoruz. Dardanel kolay açılan kapak.
Tarzına uygun parçaları ararken karmaşada kendini kaybetme. Morhipo'ya gel. Uygulamayı indir, alışverişe başla. Her şeyin değil, stilin adresi Morhipo.
Bankacılıktaki büyük değişimin parçası olmak için hemen Yapı Kredi Mobil'i indirin. Banka hesabınızı sık kullandığınız bilgilerle eşleştirin. Cep telefonu numaranızla bile kolayca para transferi yapmaya hazır olun.
Eğer lezzet istersen yersin Nesquik. Besleyicilik dersen yersin Nesquik. İçinde hem kakao hem de tam tahıllıdır o. Eğer mutluluk istersen yersin Nesquik. Bir pakette on beş kase var Nesquik. doksan üç kuruş kase üstelik.
Nesquik kahvaltılık gevrekler. Besleyici, doyurucu hem de kasesi doksan üç kuruş.
Bir saat içinde bu
Oğlumuzu hiç mi düşünmüyorsun?
Kefaret ilk bölümüyle pazar akşamı Fox'ta.
Göze deterjan dolduruyordum. Ne kadar koyuyorduk?
E akışına bırak.
Akışına bırak derken?
Sen doldur. O bilir ne kadar alacağım.
Böyle anlar sadece Bosch'la yaşanır. Deterjanı bir kere doldurun. Aydos yirmi yıkamaya kadar dozajı kendi ayarlasın.
Bosch, yaşam için teknoloji.
Murat Bey.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Bu aralar sosyal medyada sabah akşam video izliyor.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Ofise çıkıyor, videodan hala çıkamıyor. Eğlenceli toplantıymış diyeceğim de aynı videoymuş.
Merhaba arkadaşlar.
Kanal Tedavim hoş geldin. Çok kötü şaka, kötü şaka. Peki nereden geliyor bu video aşkı? En büyük aşkından tabii ki.
Çektiğimiz video vardı ya. Bugün tam yüz yirmi kere izlenmiş.
Ne diyorsun ya? Gerçekten. Murat Bey daha çok video izler. Ne de olsa sevginin sınırı yok.
Vodafone Red'lilere de sosyal medyanın sınırı yok. Siz de elli dokuz liradan başlayan fiyatlarla Red'e geçin. WhatsApp'tan YouTube'a en popüler uygulamaları sınırsız kullanın.
Teknoloji işte böyle anlarda güzel.
Kim demiş birimler çok diye, bizim de sağlık sigortamız var.
Şimdi tamamlayıcı sağlık sigortanızı uygun primlerle Sompo Sigorta'dan yaptırın, anlaşmalı geniş özel hastane ağında tedavi olma ayrıcalığından yararlanın. Üstelik salgın hastalık teminatları da poliçe kapsamınızda.
Bizim de sağlık sigortamız var.
Mükemmel kokuyor. Süper.
Makarna çok lezzetli olmuş. Ne var içinde?
Yeni Filiz makarna lezzetinin sırrı yüzde yüz Türk buğdayı ve uzmanlıkla yapılan özel harmanında. Bu harmanı ziyafete dönüştüren ellerin emeğinde saklı.
Özel harmanıyla yeni Filiz. Vazgeçilmez lezzetiniz.
Şimdi rahatız biz, kalmadı derdimiz. Mustela'yla birlikte çok mutluyuz biz.
Avrupa'da eczanelerin bir numaralı bebek cilt bakım markası Mustela'dan Mustela pişik önleyici krem. Denemeniz için otuz dört doksan.
Sütü çikolatayla buluşturan işte yeni İçim Fan. Çikolatalı, çilekli, muzlu İçim Fan'la eğlenceyi sen de keşfet. İçim Fan, eğlencenin yeni tarzı.
Edirne'den Kars'a, ülkemizin her noktasına kaliteyi uygun fiyata sunmaya söz verdik.
yüz gram ekmek arası yaprak et döner on iki lira. Ekrem Coşkun Döner.
Yoğuşması tamam, içerisi hamam, teknoloji Alman, başkasını almam. Kombim Vaillant, kafam rahat. Kombim Vaillant, kafam rahat.
Ekrem Coşkun Döner'i halkın markası yaptık.
iki yüz elli gram yaprak et döner yirmi sekiz lira. Ekrem Coşkun Döner.
Kombim Vaillant, kafam rahat.
Ekrem Coşkun Döner'i halkın markası yaptık.
beş yüz gram yaprak et döner elli beş lira. Ekrem Coşkun Döner.
Şimdi sıcacık koltuğunuza kurulup tek tuşla dizi ve film keyfi yapmanın tam zamanı. Yüksek görüntü kalitesine sahip Arçelik Ultra H D Smart televizyonlar şimdi yüzlerce canlı televizyon kanalı, binlerce film ve dizi içeriğiyle üç aylık T V Plus Premium üyeliği hediyeli. Üstelik üç bin beş yüz doksan dokuz liradan başlayan fiyatlarla. Arçelik, teknolojiyle buluşma noktası.
Bu elimdeki bir lira olan Nescafe üçü bir arada paketlerinden ne çıksa beğenirsiniz. AirPods, iPhone on bir, B M W bir on sekizi.
Paketlerden çıkan kodu Nescafe nokta com nokta tr'ye gönder. üç B M W bir on sekiz i'nin yanı sıra toplam üç yüz iPhone ve üç yüz AirPods'tan birini kazanma şansını kaçırma.
Yasak Elma yeni bölümüyle yarın akşam Fox'ta.
Teknoloji insanla birleşince güzel hikayelere dönüşüyor. Kimi köpeğini ararken aşkı buluyor, kimi babasıyla sıra arkadaşı oluyor, kimi kilometrelerce uzaktan hayat kurtarıyor. Bana da nacizane bu hikayeleri anlatmak düşüyor.
Vodafone Süpernet dört buçuk G teknolojisi en güzel hikayelerinizde yanınızda.
Şans oyunları Milli Piyango Online nokta com'da. Uygulamayı indir veya web sitesine gir, çekiliş sonuçlarını gör.
Şimdi renklileri salıdan atsak, sabaha assak, akşama kurusa.
Benim de beyaz gömleğimi yıkamam lazım.
E benim forma?
Çamaşır işi.
Bitmiyor.
Her hafta aynı sahneyi yaşayanlara Beko çamaşır ve kurutma makineleri büyük ihtiyaç. Beko'yla silkelemek, asmak, kurumasını beklemek devri biter. Çamaşırlar on dört dakikada yıkanır, otuz dakikada kurur. Üstelik sekiz kilogram ve üzeri Beko çamaşır makinesi alanlara kurutma makineleri bin liraya varan indirim fırsatıyla.
N B L Probiyotik Gold içeriğindeki dost bakterilerle sindirim sistemini düzenlemeye, bağışıklık sistemini desteklemeye yardımcı olur. N B L Probiyotik Gold'un patentli çift kaplama teknolojisiyle yüz kat daha fazla dost bakteri bağırsağa canlı ulaşır. Danışanlarım bana, ben de N B L Probiyotik'e güveniyorum. N B L Probiyotik. Çünkü içinde dostluk var. Nobel'den.
Yeni Fairy Platinum Hijyen'le tanışın. Üstün bir temizlik sunuyor. Hem de ek malzemeler olmasa bile. Fairy'nin en iyi yağ çözme gücüyle benzersiz bir hijyen deneyimi yaşayın. Fairy Platinum Hijyen. Fairy'nin en iyisi, hijyeninin zirvesi.
Sonunda anladım, içim labne bir başka. Pürüzsüz kıvamın, lezzetin harika. Tatlıda börekte, ekmekte her yerde. Ne işler yaparım seninle. Süreceğim, yiyeceğim, tadına varacağım senin. Hey!
Beko nokta com nokta tr'ye yeni üye olan ilk yüz kişiye Bekodem çay makinesi sadece bir lira. Detaylar beko nokta com nokta tr'de.
Koçak Kayla Pırlanta yüzükle yeni bir güç seninle. Şimdi özel fiyatıyla e koçak nokta com ve tüm Koçak mağazalarında. Koçak seninle güzel.
Şahane Kasım fırsatları MediaMarkt nokta com nokta tr ve geniş mağazalarımızda. Tefal Turbo Pro buharlı ütü üç yüz doksan dokuz lira.
Şahane Kasım MediaMarkt, MediaMarkt.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Hiç ses yok değil mi? Çünkü o tam yoğuşmada yüksek verim özelliğiyle Türkiye'nin en sessizi Alarko Seradens Süper Kombi. Adı gibi Süper Kombi.
Masraflar boy boy ama hepsinin kredisi hazır.
Adres belli, Fiba Kredi.
Krediye başvurmak için web sitemizi ve şubelerimizi ziyaret edebilir, dört yüz kırk dört seksen sekiz seksen sekizi arayabilirsiniz.
Ya aslında benim arabayı yenilemenin de vakti geldi.
Evet ya.
E o zaman baksak ya sahibinden. Ne oldu ya? <laughs> Ne yaptın abi sen? Ne yaptım abi ben hiçbir şey yapmadım. Sahibinden... Sahibinden? İşte bu! Sahibinden! Sahibinden! Sahibinden!
Sahibinden!
Sahibinden!
Sahibinden nokta com.
Sahibinden demek dilediğin aracı anında almak, satmak, kiralamak, keşfetmek demek. Ne de olsa beş milyon ilan, altmış iki milyon kullanıcı sadece sahibinden nokta com'da.
Durun durun durun. Bu çok iyi. Bir daha kimse sahibinden değil. Oo, bu çok daha iyi oldu.
Ne bela bir kadınsın ya.
Baraj yeni bölümüyle Salı akşamı Fox'ta.
Sizce benzersiz bir banyo keyfinin sırrı ne? Duş jelinin mis kokusu olabilir mi? Peki ya sabunun temizliği? Duru Fresh Sensations'la aradığınız her şey bir arada. Benzersiz bir banyo deneyimi Duru Fresh Sensations şeffaf duş sabununda. Duru, gerçek banyo keyfi.
Hepsi Burada'nın süper fırsatlarını kaçırma. Xiaomi ses görüntü sistemlerinde ve telefon aksesuarlarında harika fırsatları yakala. Uygulamayı indir, alışverişe başla.
Limit Yayınları'nın sunduğu Öğretmen devam ediyor. Limit Yayınları'nın sunduğu Öğretmen devam edecek.
Hepsi Burada'nın süper fırsatlarını kaçırma. Ayın bilgisayar paketinde yüzde yirmi beşe varan indirimleri yakala. Uygulamayı indir, alışverişe başla.
Garanti B B V A Mobil'deki akıllı işlemler sayesinde harcadıkça biriktirin.
Kart ekstrene bak dedi. Harcamana göre bir oran belirle dedi. Ee? Her ay gelen ekstrene göre o oranda bir para hesabına biriktir dedi.
Kızım abartacak bir şey yok. Her babanın kalbi çocuğu için çarpar.
Ogi akıllı işlemleri kullan dedi de ben de kullanmaya başladım. Onu anlatıyordum Ayça'ya.
Garanti B B V A Mobil'deki akıllı işlemler sayesinde harcadıkça biriktirin.
Hanımlar, beyler, Karaca'da indirim karnavalı başladı. Sofrada göz kamaştıracak yemek takımları, kahvaltı setleri, çatal, kaşık, bıçak takımları. Mutfakta hayatımızı kolaylaştıran tencere setleri ve çaydanlıklar. Yatak odasının yıldızları, nevresim setleri, battaniyeler ve yatak örtüleri. Ve karnavalın göz bebeği yüzde elli indirim. Karaca'da Kasım ayı boyunca sürecek büyük indirim karnavalına siz de davetlisiniz. Kaçırmayın.
Başlamaya cesaret edenlerden aldığımız ilhamla bizim de hedefimiz herkesin özgürce hareket edebildiği bir dünya. Çünkü gerçekten istediğinde, ne olursa olsun pes etmediğinde ve özgürce hareket edebildiğinde imkansız diye bir şey yoktur.
Önlemini al, her gün Phyto Relief pastil kullan. Phyto Relief pastil öneriyor. Kalabalık ortamlara girmeden alın. Eriyene kadar ağzınızda tutun. Bir saat boyunca su içmeyin, yemek yemeyin.
Teknoloji insanla birleşince güzel hikayelere dönüşüyor. Kimi köpeğini ararken aşkı buluyor, kimi babasıyla sıra arkadaşı oluyor, kimi kilometrelerce uzaktan hayat kurtarıyor. Bana da nacizane bu hikayeleri anlatmak düşüyor.
Vodafone Süpernet dört buçuk G teknolojisi en güzel hikayelerinizde yanınızda.
Bir saat içinde bu memlekette yaşayan insan...
Kefaret ilk bölümüyle pazar akşamı Fox'ta.
Lekeler konusundaki en büyük yardımcınız Profilo çamaşır makinesi. Şimdi yeni nesil suda bekletme özelliğiyle çamaşırları sizin yerinize suda bekletir. Çünkü Profilo en zorlu lekeler kolayca çıksın, hayatınız kolaylaşsın diye var.
Eğer lezzet istersen yersin Nesquik. Besleyicilik dersen yersin Nesquik. İçinde hem kakao hem de tam tahıllıdır o. Eğer mutluluk istersen yersin Nesquik. Bir pakette on beş kase var Nesquik. doksan üç kuruş kase üstelik.
Nesquik kahvaltılık gevrekler. Besleyici, doyurucu, hem de kasesi doksan üç kuruş.
Yola büyük bir hayalle çıktık. Herkes için ideal sıcaklık. Hani o varlığını da yokluğunu da hissetmediğiniz bir sıcaklık vardır ya. Ne çok sıcak, ne çok soğuk. Ne üşüdüğünüz, ne bunaldığınız. İlk günden beri bunun için çalışıyoruz. Yuvanızı ideal ısıya ulaştırmak için. İşte E C A uzmanlığıyla üretilen Confeo Premix Kombi. Çok akıllı, çok sessiz ve çok verimli. Üstelik evin baş köşesine konulacak kadar da estetik. Yuvanızdaki ideal sıcaklık. İşte bizim idealimiz. E C A, yıllarca beraber.
Muz fiyatına organik muz. Kilosu sadece on dört lira doksan kuruş. Taze Direkt'le tanışmanız için ilk üç siparişte yüz elli lira ve üzerine otuz lira indirim, ayrıca ücretsiz teslimat. Taze Direkt uygulamasını indir, alışverişe hemen başla. Taze Direkt. Ne yediğini önemse. Şimdi de Ankara'da.
Beko nokta com nokta tr'ye yeni üye olan ilk yüz kişiye Bekodem çay makinesi sadece bir lira. Detaylar beko nokta com nokta tr'de.
Sonunda anladım, içim labne bir başka. Pürüzsüz kıvamın, lezzetin harika. Tatlıda börekte, ekmekte her yerde. Ne işler yaparım seninle. Süreceğim, yiyeceğim, tadına varacağım senin. Hey!
Yoğuşması tamam, içerisi hamam, teknoloji Alman, başkasını almam.
Kombim Vaillant, kafam rahat. Kombim Vaillant, kafam rahat.
Ne